Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün yorumlarda sürekli yazmış olduğunuz Sünger Bob kostümlerini sıralar mısın videosuyla beraberiz. Sünger Bob güncellemesi oyuna geldi. Bununla beraber Yengeç Restoran geldi. Yengeç Restoran'la da beraber yeni kostümler oyuna eklendi. Bu bölümde bu kostümleri puan sistemiyle dış görünüş, efekt ve animasyon olarak 30 üzerinden puanlayacağız. Bakalım puan sistemiyle birlikte farklı bir sıralama oluşacak mı? Bu tarzda kostüm videolarının daha fazla gelmesi için videoya beğeni atmayı ve kanala abone değilseniz 400.000 abone yolunda takip edip bana destek olmayı unutmayın. Ve son olarak içerik üreticisine destek kısmına slorien yazarak hem yapmış olduğum çekişlere katılabilir hem de bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Temanın içerisine girdiğimiz zaman ilk olarak bizi sol üstte Bay Yengeç Tik kostümü karşılıyor. Kendisi bir süper ender kostümü, animasyonunda da görmüş olduğunuz gibi etrafa paralar saçtıktan sonra bunu kıskaçlarıyla birlikte yakalıyor. Ufak da bir detay, gözü de yine bakın dolar işareti oluyor paraları havada kaparken. Valla animasyon olarak ben çok fazla beğenmedim. Biliyorum süper ender bir kostüm ama yani daha iyisi olabilirdi sanki. Ben animasyonda buradan bunun 6 puan vereceğim. Dış görünüş olarak çizgi film kostümlerinin görünüşünü beğeniyorum. Yani burada güzel gözüküyor. Onun dışında lobide görmüş olduğumuz dış görünüş oyunun içerisine de yansımış. Yani güzel bir şekilde aktarmışlar. Fakat Tik'te şöyle bir sıkıntı var. Abi Tik'te zaten yengeç Tik diye bir kostüm vardı. Bu benim pek fazla hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Yani iki tane yengeç Tik kostümünün olması birazcık garip. Yine de güzel gözüktüğü için animasyonda olduğu gibi fazla puan kırmayacağım. Dış görünüşüne ben 8 puan veriyorum ve son olarak geliyoruz efektlere. Kostümün zaten en beğendiğim kısmı efekti abi. Bakın para çuvalı fırlatıyor. Onun dışında bakın etrafa dolarlar, altınlar falan geliyor. Yani ultisi bir tık diğer tiklere göre garip. Yani göz fırlatıyor abi. İki tane yürüyen göz var. Patladığı noktada da yine dolarlar saçılıyor. Efektleri bence gayet güzel. Bir tık beğenmediğim şeyi işte o göz ultisi yani. Göz ultisi olmasa 10 puan verirdim. Göz ultisinden dolayı bir puan keserekten ben efektlerine 9 puan vermek istiyorum. Yani Tik kostümünün animasyonun altı, dış görünüşüne 8, efektlerine 9 puan verdik. Toplamda 23 puan almış oldu. Ve geliyorum Patrick Buzz kostümüne. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir şeyi kaldırdıktan sonra bir şeyin altından çıkarak geliyor. Takla ata ata geliyor. Tik'e göre tabii ki çok daha güzel ama yine böyle acayip de bir güzel mi dersen yok, güzel sadece ya. Acayip bir güzellik yok. Bunun ben animasyonuna 8 puan veriyorum. Yine dış görünüş olarak baktığınız zaman çok güzel bir deniz yıldızı görüntüsü var. Zaten çizgi filmdeki Patrick karakterinin direkt birebir aynısı olduğu için Buzz'a da çok yakıştırdım ben bu kostümü. Andrew Buzz hala favorim gibi ama çok farklı temalar bunlar arkadaşlar. Bu temaya göre bu da gerçekten çok iyi işlenmiş. Oyun içerisinde de bakın yine aynı şekilde çok güzel gözüken bir kostüm. Bu yüzden ben bu kostümün dış görünüşüne 10 puanı vermek istiyorum. Geriye de efektlerimiz kalıyor. Efektlerimiz zaten abi suyun altında olduğumuz için görmüş olduğunuz gibi böyle bir su baloncukları efekti çıkıyor. Ya bu çok güzel değil arkadaşlar. Ben bunu söylemem gerekiyor. Ama şimdi bunun ultisi çok güzel. Bakın görmüş olduğunuz gibi Sünger Bob'un evi çıkıyor. Aksesuarla attığınız zaman çarptığı noktada bakın hiçbir şey çıkmıyor. Sersemleten ultiyi doldurursanız da çarptığı noktada bakın Yine böyle bir su efekti bir şeyler, duman gibi bir şeyler çıkıyor. Yani düz vuruşu sadece bir tık daha iyi olabilirdi. Bir puanı ben düz vuruşundan kıracağım. O yüzden 9 puan vermek istiyorum. Yani ultisindeki detay efekt falan gayet güzel. Bu yüzden 9'u hak ediyor bence. Patrick Buzz kostümünde son duruma baktığımız zaman animasyona 8 dedik, dış görünüşe 10 dedik, efektine 9 dedik. Toplamda 27 puan almış oldu bu kostüm. Ve gelelim şimdi Squidward Mortis kostümüne. Yanlış söylemiş olabilirim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben de bu kadar. Yani renk seçeneğine değil de ana gözüken şekline bakmak istiyorum. Animasyonunu görüyorsunuz. Böyle havaya doğru yükseliyor. Klarnet bir şey çalıyor. Etrafında onun efektleri de çıkıyor ve daha sonrasında yere oturup klarneti de omzuna koyuyor. Yani aşağı yukarı Buzz gibi arkadaşlar. Böyle ikisi de böyle acayip iyi diyebileceğim bir animasyona sahip değildi ama iyi bir animasyon yine. Buna da animasyondan bu yüzden 8 puan vermek istiyorum. Şimdi gelelim dış görünüşüne. Dış görünüş olarak baktığımız zaman yani bir Buzz kadar etkilemiyor beni arkadaşlar. Tamam, çizgi filmdeki karakteri tamamıyla buraya aktarmış durumdalar. Aynısı, tamam, o iyi güzel de tip olarak da güzel gelmiyor yani arkadaşlar. Yani Buzz mesela çok güzel bir deniz yıldızı görüntüsü vardı. Mortis'teki karakterin tipi benim hoşuma çok fazla gitmediği için dış görünüş olarak ben bu kostüme 8 vermek istiyorum. Geriye ne kalıyor? Geriye efektleri kalıyor. Şöyle hop kazdığımız zaman arkadaşlar baloncuklar ve notaları yine aynı şekilde görebiliyoruz. Bu da aşağı yukarı Buzz gibi. Geriye ne kalıyor? Ultisi kalıyor. Ulti de bence çuvallıyor ya. Yani ben bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Müzik notası mı fırlatıyor? Ne yapıyor abi ama hani çok da güzel bir şey fırlatmıyor arkadaşlar ya. Çok güzel bir görüntüye sahip değil ultisi. Ama kötü bir puan vermeyeceğim yani. Ben buna da yine 8 puan vermiş olacağım. Galiba her şeye 8 verdim değil mi? Evet. Animasyonuna 8, dış görünüşüne 8, efektlerine 8, Mortis'e toplamda 24 puan vermiş olduk. Ve geldim Sandy Jessie kostümüne. Sandy Jessie kostümünü görüyorsunuz ya. Bunu Tick'le kıyaslayacağım arkadaşlar. Tick'e 6 vermiştik. Bu Tick'e göre bence bir tık daha iyi. Ama yine böyle çok da bir olayı olduğu söylenemez ya. Çok da bir olayı olduğu söylenemediği için ben bunun animasyonuna 7 puan vermek istiyorum. Tick'ten 1 puan fazla. Dış görünüşe geldiğimiz zaman ben Sünger Bob'u izledim ama hangi karakter olduğunu hatırlamıyorum ama genel olarak hepsini böyle tam olarak yansıttıkları için muhtemelen bunu da tamamen doğru yapmışlardır. Ama yine böyle Mortis'te olduğu gibi çok fazla bana hitap ettiğini söyleyemeyeceğim yani. Jessie'nin çok daha iyi kostümleri bence oyun içerisinde bulunuyor. Arenadaki görünüşe baktığımız zaman lobide ne görüyorsak arenada da onu görüyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle bir de ultimizin dış görünüşüne bakalım. Ultimizin dış görünüşü de aynı yani. Ben bu kostüme dış görünüş olarak 8 puan vermek istiyorum. Tick'le verdiğim puanın aynısını buna da vereyim. Efektlerine geldiğimiz zaman da arkadaşlar tareti görüyorsunuz. Taret bu şekilde ateş ediyor. Benim düz vuruşumda da yine hani o aynı baloncuk görüntüsü var abi. Yani ben bu baloncuk görüntüsünü çok fazla beğenemedim. Şöyle taretin bir de giderkenki efekti de değişiyor.
Bu şekilde bir salyangoz görüntüsü var. Diğer süper ender kostüm Tick'le kıyaslayınca bence bayağı bir altında kalıyor ya. Hani 1 puan değil de 2 puan eksilteceğim. Efektlerinde de ben buradan 7 puan vermek istiyorum. Jessie'de son duruma baktığımız zaman arkadaşlar animasyona 7 puan verdim. Dış görünüşüne 8 puan verdim. Efektlerine 7 puan verdim ve bu şekilde toplamda Sandy Jessie kostümü 22 puan aldı. Sırada geldik şimdi Plankton Daryl kostümüne. Animasyonda şöyle bir bakalım. Bakın yürüyerek geliyor ve evet oradaki kumandalarla birlikte eline silah geliyor ve sağa sola ateş ediyor. Benim en beğendiğim animasyon bu oldu arkadaşlar yani. Bakın görüyorsunuz sağa sola ateş ediyor. Daha sonrasında silahları falan da fırlatıyor. En yüksek animasyona 8 puan vermiştik. Ben Daryl'ı en beğendiğim için animasyonuna 9 puan vermek istiyorum. Şimdi gelelim dış görünüşüne. Dış görünüş olarak bence şu anda oyundaki en iyi Daryl kostümü diyebiliriz. Yukarıdan bizi bir el tutuyor bu arada. Yani öyle bir görüntüye sahip. Bir plankton görmüş olduğunuz gibi robotu kontrol ediyor. Onun dışında arenaya geldiğimiz zaman da yine gayet güzel gözüken bir Daryl kostümü. Bence Daryl'ın şu an zaten bilmiyorum sizin daha beğendiğiniz bir Daryl kostümü var mı ama benim şu anda en beğendiğim Daryl kostümü Plankton Daryl kostümü. Lobideki görüntüyü de arenaya aynı şekilde aktardıkları için de dış görünüşüne ben 9 puan vermek istiyorum. Geriye sadece efektlerimiz kaldı. Efektlerine baktığımız zaman da düz vuruşunda böyle yeşil bir şeyler fırlatıyor ve mermilerin çıktığı noktada böyle sivri ileriye doğru çıkan bir görüntü var arkadaşlar. Bir de şöyle isterseniz süper özelliğine bakalım. Süper özelliğinde genelde Daryl'da sarı bir kalkan çıkıyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi yeşil bir şey çıkıyor ve onun dışında 3 farklı noktaya da sarı ışınlar yolluyor. Bakın şöyle bir bakarsanız evet bak attığım noktada yukarıda ve sağ sol aşağıda 3 farklı sarı ışın çıkıyor. Yani bu kostüm farklı bir ulti efektine de sahip. Efekt olarak kostüme 8 puan veriyorum. Son duruma baktığımız zaman arkadaşlar animasyona 9, dış görünüşe 9, efektine 8 puan verdik. Yani toplamda 26 puan almış oldu. Ve son olarak geldik artık ücretsiz bir şekilde alabileceğimiz Sünger Bob El Primo kostümüne. Animasyonuna şu şekilde baktığımız zaman yani abi genel olarak birbirlerine yakın animasyonlar. En iyisi zaten Daryl'da abi. Daryl'a 9 puanını verdik. Bence Sünger Bob El Primo'da böyle bir durum yok yani. Yine böyle diğerlerine benzer ortalama bir animasyona sahip. Bu yüzden ben Sünger Bob El Primo'nun animasyonuna 8 puan vermek istiyorum. Gelelim şimdi kostümün dış görünüşüne. Dış görünüş olarak benim gözüme bir tık şu bacaklarının o ince görüntüsü çarpıyor ya. Abi Primo gibi bir karakterin şöyle böyle incecik bir bacağının olması. Yani incecik bacağın altında da kocaman bir ayakkabı falan var yani. Dış görünüşte birazcık orası gözüme çarpıyor. Onun dışında bir problem var mı derseniz bence başka bir problemi yok. Yani kostüm zaten beleş bir kostüm olduğu için böyle gayet güzel bir beleş kostüm. Hani gizemli bir kostüm beleş olması da apayrı bir durum zaten. Ki şöyle bir durum da var. O bacak detayını arenada görmüyoruz arkadaşlar. Yani lobide gördüğümüz o ince bacak detayı arenada gözükmüyor. Bu yüzden güzel bir görünüme bu kostümde sahip ama böyle çok fazla bir puan vermeyeceğim. Çünkü gizemli olduğu için beklentim daha yüksek. Ben dış görünüşüne de buradan yine 8 puan vereceğim. Geriye sadece efektimiz kalıyor. Düz vuruş efektini görüyorsunuz arkadaşlar. Elimizde tutmuş olduğumuz şeyi böyle ileriye doğru uzatarak farklı bir düz vuruş efektine sahibiz. Yine bunda da baloncuklar falan çıkıyor ya. Bu kostümün düz vuruşundaki iyi nokta Şöyle zıpladığımız zaman gökkuşağının çıkması. Hani Primo zıpladığı zaman zaten böyle farklı efektlere sahip olabiliyor. Bu kostüme de gizemli olduğu için tabii ki yine bunu da eklemişler. Ama onda 10'luk bir efekt var mı derseniz bence onda 10'luk bir efekt yok. Daha iyisi olabilirdi gizemli kostüm olduğu için. Bu yüzden efektlerine de 8 vermeyeceğim ama bu sefer 9 puan veriyorum. El Primo sonuç olarak animasyondan 8, dış görünüşten 8, efektlerinden 9 puan aldı. Yani toplamda 25 puan aldı. Son duruma bakacak olursak da Patrick Buzz kostümü 27 puanla birinci oldu arkadaşlar. İkinci sırada Plankton Daryl kostümü var, 26 puan aldı. Üçüncü sırada Sünger Bob El Primo 25 puan aldı. Mortis kostümü 24 puan aldı. Tick kostümü 23 puan. Son olarak da Sandy Jessie kostümü de 22 puan almış oldu. Sıralaması değişen kostümler oldu bu arada. Yani böyle efekte, animasyona böyle daha detaylı bir şekilde bakınca Buzz kostümü birinci olmuş oldu. Ama böyle şu anda Sünger Bob kostümüne baktığım zaman benim en içime sinen, en beğendiğim kostüm de sanırım Buzz kostümü ya. Ben bu sonuçtan şikayetçi de değilim arkadaşlar. Daha da güzel oldu yani. Sizin ilk üçünüz nasıl olurdu bu arada? Yorumlara da yazmayı unutmayın. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.